Burada. on beş yaşındaki Fatmanur arkadaşıyla sohbet ederken bir anda fenalaştı, kalbi durdu. Sağlık ekibi liseli Fatma Nur'u tekrar hayata döndürdü ama genç kız hayata tutunamadı. Genç kızı ölüme neyin götürdüğüyle ilgili iki olasılık var. Biri kriz, astım krizi, ikincisi ise çakmak gazı kokladığı şüphesi.
Eskişehir Odunpazarı'nda yaşayan lise öğrencisi Fatmanur Yücel arkadaşlarıyla dışarı çıkmıştı. Otomobilde oturup sohbet ettikleri sırada on beş yaşındaki genç kız fenalaştı. Fatma Nur'un kalbi durmuştu. İlk müdahaleyi yapan sağlık ekipleri masajla kalbini çalıştırıp hastaneye kaldırdı. Yazık ki kalbi bir kez daha durdu ve genç kız kurtarılamadı. Kronik astım hastası olan Fatmanur Yücel, ailesi ve arkadaşlarının katıldığı törenle son yolculuğuna uğurlanırken polis şüpheli ölümüyle ilgili soruşturma başlattı. Kalbi durduğu sırada yanında olan arkadaşlarının tek tek ifadesi alındı. Onlardan biri Fatma Nur'un elinde çakmak gazı gördüğünü ancak kullanıp kullanmadığını bilmediğini öne sürdü. Genç kızın ölüm nedeni otopsi raporuyla netleşecek.